Geriye doğru bir adım aldım. Dizleri kırdım. Aşağıya doğru indim. Bu sırada kolları göğsümün önünde birleştirdim. Ve tekrar dizi göğsüme doğru çekerken kolları bedenimin yanından aşağıya doğru bıraktım. Burada indiğimde nefesi aldım ve göğsüme doğru dizi çekerken nefesi verdim. Bacaklarımın arası kapalı, düz bir duruştayım. Dizi göğsüme doğru çektim. Ardından indim ve yana doğru savurdum. Burada dengeyi kaybediyorsam ayak parmak ucumu yere indiğimde koyabilirim. Yukarı doğru çıktım, dizi çektim, nefesi verdim ve tekrar indiğimde nefesi aldım ve yana doğru nefes vererek savurdum. Bacaklarımın arası kalça genişliğinde açık. Burada geriye doğru, çapraza doğru bir adım attım. Dizleri kırdım, aşağıya doğru oturdum. Kolları da ekliyorum. Kollar dirseklerden kırık, omza doğru yaklaştı. Yükseldiğinde nefesini al, verdiğin nefeste de otur. Kalçadan geriye doğru oturdum. Bacaklarımın arası kalça genişliğinde açık, dizlerim kırık. Burada yana doğru iki adım atıyorum. Ayak parmak ucumla dokundum yere ve tekrar ters yönde iki adımla ilerledim.